bir kilo vişnemi güzelce yıkadım ve ayıkladım. Tencereme alıyorum. Normalde toz şeker koyuyorum ama şu an elimde küp şeker var. iki su bardağı da toz şeker ilave edeceğiz. dört buçuk litre de su ilave ediyorum. Şekerler eriyene kadar biraz karıştırıyorum. Orta ateşte kaynatıyorum. Yaklaşık bir saat sürüyor. Vişnelerimiz böyle şişecek. Suyun yüzüne vurana kadar kaynatmaya devam edeceğiz. Orta ateşte bir saat kaynattık. Vişnelerimiz bakın şişti ve suyun yüzüne vurdu. Şimdi hoş bir koku ve aroma versin diye dört adet karanfille bir çubuk tarçın ilave ediyorum. Yarım çubuk tarçın da koyabilirsiniz bu arada. Ocağımı şimdi kısacağım. Kısık ateşte on beş dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra da soğumasını bekleyeceğim. Bakın vişnelerimiz top gibi oldu <laughs> maşallah. Vişne suyumuzu buzdolabında da güzelce soğuttuk. Vişneleri de bakın böyle bir tabağa aldım. Biz onları da yiyoruz. Bence ziyan etmeyin. Tuzunu da ilave ediyorum. Rengini de görmenizi istiyorum. Şöyle canlı canlı bakın. Oo, kıpkırmızı. Vallahi doldururken bile serinledim. Hoş kokusuyla, aromasıyla ve lezzetiyle de çok seveceksiniz.